İşte buradayım, ben bu işte ustayım. Evet sevgili çocuklar, otelimize hoş geldiniz. Pardon, mutfağımıza hoş geldiniz. <laughs> Şehir ve Çocuk kanalında Aşçı Ramazan Usta'nın bu güzel mutfağında bu hafta neler yapacağız neler. Malzemelerimizi sabah erken saatlerde geldik ve hazırlığımızı yaptık. Evet sevgili Kiki, hoş geldin.
Hoş bulduk Ramazan Usta.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda.
Mesafe falan hala devam ediyor.
Evet.
Evet, eve gidince gaganı falan yıkıyorsun değil mi? <laughs>
Yıkıyorum ama Ramazan Usta, ben bu hafta çok acıktım.
Evet. Evet. Çok mu acıktın?
Evet.
Hiç tok olduğunu duymadım ki zaten.
Ama hep acıkıyorum. Ne yapayım?
Evet sevgili Kiki, bugün ne yapacağız biliyor musun?
Efendim? Sucuklu yumurta.
Hayır.
Sucuksuz yumurta.
Hayır canım. Önce konuyu belirleyeceğiz. Bugünkü konumuz ne olsun biliyor musun?
Ne olsun?
Ne olsun?
Bilmem.
Mesela bu nimetleri bize veren kim?
Kim?
Bizi yaratan kim?
Allah.
Heh, işte biz ona şükretmeyi öğrenmemiz lazım değil mi? Bugün bu haftaki konumuz şükür sevgili arkadaşlar.
Evet.
Verilen nimetlere şükretmek lazım. Ondan sonracığıma yani bu nimetler kolay kolay gelmiyor. Bir de şükretmeyenler var. Yani hep daha fazla, hep bu benim olsun, şu benim olsun, bu da benim olsun, bu da benim olsun oluyor. Oysa ki bu nimetler size veriliyor. Siz de bunu ne yapacaksınız? Paylaşacaksınız. Paylaşmak tabii ki sünnet sevgili arkadaşım. Öyle değil mi Kiki?
Evet.
Ha, teşekkür ederim. Bugün ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Bugün yine bir tane bayat ekmeğimiz var. Görmüş olduğunuz gibi sevgili çocuklar. Bayat ekmekten evde hani dışarıdan bu hafta pizza söylemeyelim. Ne dersiniz? Pizzayı kendi evimizde, kendi imkanlarımızla yapalım. Anlaştık mı?
Pizza mı?
Evet, pizza.
En sevdiğim yemek.
En sevdiğin. Yani pizza değil, böyle hamurlarla falan uğraşmayacağız. Hiç merak etme.
Pratik.
Sevgili anneler, lütfen ekran başına toplanıyorsunuz. Yine bir tane bayat ekmeğimizden evde pratik çocuklarınızın seveceği lezzetli bir tane pizza yapacağız. Evet, Aşçı Ramazan Usta'dan püf noktalarını açıklayacağım. Malzemelerimiz çok kolay. 2 tane yumurtamız var ve yine domates salçamız var. Evet, çeri domatesimiz var. Şöyle birkaç tane mısırımız var. Çocuklar bayılır mısıra. Ve sucuğumuz var. Evet, birkaç tane dilim sucuklar. Onun için yine sütümüz var her zaman olduğu gibi. Sevgili çocuklar, süt önemli. Süt önemli. Mutlaka sütünüzü için, kalsiyum bölü kemiklerinizin sağlamlaşması için mutlaka sütünüzü ne yapacaksınız?
İçeceğiz.
İşte bu kadar. Önce bayat ekmeğimiz, bu arada kaşarımız var. Olmazsa olmazlardan bir tanesi. Ve yine bin bir çeşit Osmanlı döneminden günümüze gelen bin bir çeşit baharatlarımız var sevgili arkadaşlar. Evet, bu güzel baharatları, yağları, ekmekleri, efendime söyleyeyim rızıkları veren Rabbimize her daim şükretmemiz lazım. Allah'ım sana şükürler olsun bu güzel nimetleri bize verdiğin için.
Ve bu güzel nimetlerin gerçeklerini de cennette bize göstermesi için dua edeceğiz. Anlaştık mı Kiki?
Anlaştık.
Hazır mısın? O zaman malzemelerimiz hazır.
Hazırım Ramazan Usta.
Yine hemen her zaman olduğu gibi ekmeği doğramaya başlıyorum. Şöyleciğime doğruyorum. Minik minik doğrayacağız yine ekmeğimizi ve sosumuzu karıştıracağız.
Evet.
Yani hamurumuzu bayat ekmekten yapacağız. Çünkü evde kalan bayat ekmekleri sokağa atmalarına ben kesinlikle karşıyım sevgili Kiki. Ne yapacağız? Mutlaka değerlendireceğiz.
Değerlendireceğiz.
Bu güzel ekmekten şimdi diyecekler ki nasıl acaba pizza yapacak Ramazan Usta diye çok merak ediyorlar. <laughs> Birazdan bu güzel ekmekleri küçük küçük küpler halinde yine doğrayacağız. Hatırlıyor musun? Geçen haftalarda şey yapmıştık. Ne yapmıştık biz?
Ekmek bastı.
Evet, ekmek bastı.
Çok sevmiştim.
Onun gibi bir şey. Evet. Bunu da bu şekilde bazen yine pizza gibi ama bunlar tabii ki dağılabilir. Biz gerçek bir pizza için dilimlenmiş pizza dilimleri, bunun içinde bu ekmekleri minik minik doğramamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Evet sevgili çocuklar, sevgili Kiki, ekmekleri doğradım.
Çok güzel oldu.
<laughs> Hazır. Ay, bayat ekmeklerimiz hazır. Hemen yine cam kase alıyorum ve içine en sevdiğim bölümü, yani yumurtaları içine kırıyorum. Sevgili çocuklar, hazır mısınız?
Ben hazırım.
Pekala. Şöyleciğime bütün ekmekleri içine israf olmasın hiçbir şekilde. Bütün ekmekler, evet, kasemizin içine alalım. Evet. Şimdi burası hazır. Şöyle tahtamı biraz daha çektim. Evet, şuradan iki tane yumurtam vardı. Yumurtalarımı içine kırıyorum. Çıt çıt. Hop. Bir yumurta. İki yumurta. Evet, yumurtalarımız hazır. Ve sırada baharatlarımız var. Ama önce ne yapacağız? Sütümüzle ekmeğimizi yumuşatacağız. Evet, sütümüzü ilave ettik sevgili çocuklar. Dikkatle izleyin. Öncelikle pizzanın ekmeğini yapıyoruz. Yani pizzanın hamurunu. Ama yani evde un falan hiçbir şekilde harcamayacağız. Çünkü bayat ekmeğimiz vardı. Bayat ekmeğimizde bunu kullanacağız. Bayat ekmeğimizde ilave ettikten hemen sonra içlerine tuzumuzu ilave ediyoruz. Evet, tuz biraz daha ekliyorum. 2 çay kaşığı bir ekmek kullandım bu arada sevgili çocuklar. Şuradan sıvı yağımı alıyorum. Evet, bir tane hemen kendime kaşık alıyorum.
Çok güzel gözüküyor Ramazan Usta.
Ay daha dur, daha dur, neler yapıyor. 1, 2 ve 3. 3 kaşık sıvı yağ. Evet, bir arkadaşım vardı cıvık yağ diyordu. Cıvık yağ. Ne ya? Cıvık yağ.
Cıvık ya.
<laughs> Biraz da lezzet açısından ne yapıyoruz? Zeytinyağı ilave ediyorum. Biraz buraya, biraz şuraya, biraz da buraya. Şimdi ne yapıyoruz? Bunları karıştırıyoruz.
Hazır mısın Kiki?
Ben hazırım.
Evet, karıştırıyorum.
Karıştır Ramazan Usta.
Evet sevgili çocuklar. Karışımımız tamam. Karıştırdıktan hemen sonra bunu biraz dinlenmeye alıyorum. Hemen sağ köşeye alıyorum.
Evet, yoruldu.
Şimdi ne yapacağız? Sosumuzu hazırlayacağız.
Evet.
Sosumuz için küçük bir şöyle yine cam kavanoz ilave ediyorum. Cam kavanozun içine bir kaşık salça ilave ediyorum. Dikkatli izleyin. Hadi bu da benden olsun. Tam 1,5 kaşık salçamızı ilave ettik. İsraf olmasın. Bunu da hepsini içine ilave ediyorum. Evet. Az önce sıvı yağ ve zeytinyağı kullanmıştım. Zeytinyağımı alıyorum sevgili çocuklar. Evet. Bu önemli sevgili arkadaşlar. Burada ne yapıyoruz? Sosumuzu özellikle pizza sosumuzu hazırlıyoruz. 3 kaşık zeytinyağımızı ilave ettik. Evet, biraz da sıvı yağ ilave ediyorum. Biraz bundan, biraz şundan, biraz da bundan. Sıvı yağımızı ilave ettikten hemen sonra <gasps> en sevdiğim baharatlar. Evet, Osmanlı geleneğinde eskiden böyle baharatlardan ne yaparlar? Şifa niyetine kaynatırlar, içerler. Yani hasta olan mesela ıhlamur. Yani soğuk algınlıklarında mutlaka ıhlamur içebilirsiniz sevgili çocuklar. Bir çay kaşığı kekik ilave ettim sevgili arkadaşlar.
Kekik.
Şöyle yine bir çay kaşığı pul biber. Hadi biraz da senin için Kiki.
Pul biber.
<laughs> Sen acıyı seviyorsun.
Evet. Çok.
Ay, fesleğen.
Fesleğen.
Fesleğen çok lezzet veriyor.
Evet.
Sevgili Kiki. Biraz da karabiberimiz olsun. Bir çay kaşığı da karabiber ilave ediyoruz.
Karabiber.
Evet. Biraz da nane. Nane.
Nane.
Özellikle kış aylarında sevgili çocuklar naneyi kaynatın için. İçine de biraz limon sıkın. Nefis. <laughs> Bazı çocuklar anne ya ben içmeyeceğim onu ya. Kiki de öyle yapıyor. Ben istemiyorum, ben istemiyorum. Yani, ama şifa niyetine bunları şükrediyoruz bunları.
Evet, ben sevmiyorum.
İyi ki var. Biraz da nane ilave ettim. Bir de senin için kimyon. Hazmı kolaylaştırır.
Kimyon.
Kimyon baharatı sevgili anneler özellikle tavuk baharatında kimyonu mutlaka kullanın. Evet, biraz da tuz ilave ediyorum. Hemen tuzumuzu unutmadan bir çay kaşığı tuzumuzu da ilave ettikten hemen sonra sosumuzu güzelce karıştırıyorum. Dönüyor, başım dönüyor Kiki.
Benim de.
Ay, çok güzel bir sos elde ettik. Hemen ekmeklerimizin, daha önce hazırlamış olduğumuz ekmeklerimizi ilave ediyoruz sevgili çocuklar. Evet, sizler de kendi pizzanızı kendiniz yapabilirsiniz. Evde kalan bayat ekmeklerden istifade edebilirsiniz. Evet.
Evet Kiki, şimdi hemen şunu bulaşığa bırakıyorum. Sevgili Kiki, çok güzel oldu.
Evet.
Evet, sosumuzu da ilave ettik. Bunu iyice karıştırmamız lazım. Mutlaka sevgili çocuklar. Özellikle Esenler Belediye'mizin Bayat Ekmekten Lezzetli Sofralar adlı kitabı var. Bu kitabı mutlaka bulmalısınız. Gerçekten önemli. Evet, çok güzel oldu. Bunu biraz daha hamur vaziyetine getirmek için ne kullanacağız?
Ne kullanacağız?
Eldiven kullanacağız. Hemen eldivenlerimi alıyorum.
Eldiven.
Evet sevgili Kiki, şuradan bir tane eldiven alsam yeterli olacak. Ay. Hazır mısın?
Hazırım.
Evet, lütfen neşter, makas, bıçak.
Ramazan Usta sen karıştırdın galiba.
<laughs> Ay, kendimi bir an ameliyathanede hissettim. Çocukken ne oynardık ya? Doktor olurduk, hasta olurduk. Güzelce sevgili çocuklar ne yapıyoruz? Hamur vaziyetine gelecek şekilde bayat ekmeğimizi yoğuruyoruz sevgili arkadaşlar. Evet sevgili Kiki, hamurum hazır. Yani bayat ekmeğim hazır kıvama geldi. Evet, şöyle cıvık bir şekilde hamurumsu bir şekilde geldikten hemen sonra baharatlarımızı ilave ettik.
Evet, güzel oldu.
Evet, bunu hemen alıyorum. Sıra geldi tavamıza. Evet. Bunun için pizza yapmak için geniş bir tavaya ihtiyacınız var sevgili arkadaşlar. Çok güzel. Tabii bunun zeminine ne yapacağız? Biraz tereyağı. Tereyağı şurada hazırlamıştım.
Ramazan Usta tereyağını niye sürüyorsun?
Evet. Aa, tereyağı şifa.
Öyle mi?
Evet, tereyağı çok iyi bir, efendime söyleyeyim, yağ ürünüdür ve vücuttaki kan damarlarda böyle kanlı falan akışkanı kolay olur efendime söyleyeyim. Yani normal sıvı yağ donma yapabilir. Margarinler donma ama tereyağı, evet, vücut ısısında eriyen bir yağ olduğu için genelde tereyağını herkes kullanır.
Sağlıklı.
Şöyleciğime tavamı güzel bir şekilde yağladım. Yağladığıma göre ne yapıyorum? Ne yapıyorum Kiki?
Ne yapıyorsun Ramazan Usta?
Hazırlamış olduğum harcımı ilave ediyorum. Hop. Hop.
Çok güzel gözüküyor.
Evet sevgili çocuklar, gerçekten şu anda anneleriyle birlikte eminim bu akşam anne lütfen bize pizza yap. Çocuğum nereden pizza yapayım? Ha, o zaman ne yapacaksınız? Şehir ve Çocuk kanalını açacaksınız ve pizza tarifimizi sizler de öğreneceksiniz. Evet, nasıl?
Ne yapıyoruz? Hemen direkt hop fırına. Şaka şaka. Hemen ocak üstünde de pişirebilirsiniz. Ram ta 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 tam tam tam. Evet sevgili çocuklar, hemen mutfağa gittim ve ocağın başındayım. <gasps> Açıyorum Kiki.
Çok heyecanlıyım.
Açıyorum.
Aç, aç, aç.
Evet. Kamera bak, muz gir. Aman yok, muz değildi. Neydi? Ha, zoom gir. Evet. <laughs> Hop.
Oo.
Oo. Nefis nefis kayıyor kayıyor. <laughs>
Ramazan Usta hemen bana ver, yemek istiyorum.
Tabii canım, hemen sana ikram edeceğim. İlk sana ikram edeceğim.
Evet. Tamam.
Yani yönetmenimiz orada dururken ilk ben sana ikram edeceğim.
Ama çok acıktım.
Hep ben ne zaman duydum ki zaten tok olduğunu. Sevgili çocuklar, kusura bakmayın, Kiki adına çok özür. Ay, pizzam yanacak şimdi. Ay, bu güzel pizzamızı şöyle kenarlarına bir bakıyoruz, yapışma olmasın. Au, sevgili çocuklar, anneler, görüyorsunuz hazır. Şöyleceyim ortadan şöyleceyim kesiyoruz. Ay, hiç pizzadan hiçbir farkı yok sevgili arkadaşlar. Yani fırına bile ihtiyacınız yok. Şöyle kesiyorum bu tarafa da. Evet. Az önce misafirimiz vardı, Nehir. Ne yapıyorsunuz dedi. Dedim pizza yapıyoruz. Şaka dedi. <laughs> Şaka. Kiki, şaka yapıyoruz değil mi?
Evet.
<laughs> Birazdan şakayı göstereceğiz. Ay, çok leziz oldu ya. Artık bunu evde yaparsınız diyorum sevgili çocuklar, değil mi?
Ben de yapacağım.
Ay, çok güzel oldu ya. Kiki, hazır mısın?
Hazırım.
Aynı pizza gibi. <laughs> Ay, yani pizza demeyelim, gerçek pizza oldu zaten. Şöyle dilimizi alıyoruz, görmüş olduğunuz gibi. Bakın kopmuyor. Evet. Şuradan bir dilim daha. Şöyle cim alıyorum. <laughs> Nefis. Sana şöyle bir sunum tabağı hazırlayayım mı Kiki? Ne dersin?
Sevinirim Ramazan Usta.
Ay, görmüş olduğunuz gibi altı da çok güzel nar gibi kızarmış sevgili anneler. Evet. Şimdi diyeceksiniz ki altı nasıl pişmiş diyorsunuz. Altını gördüğünüz gibi, evet, şuradan göstermek istiyorum. Evet, nefis. Evet sevgili çocuklar, Şehir ve Çocuk kanalında bu hafta sizlere ev usulü yine bayat ekmekten hamurunu oluşturduğumuz güzel bir sucuklu, efendime söyleyeyim mısırlı, domatesli bir pizza. Kaşarlı pizza, nefis. Nasıl Kiki?
Harika.
Evet. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sakın ola sakın şükretmeyi unutmayın. Anlaştık mı? Hoşça kalın.
Hoşçakalın.